Bana kırmızı bulutlar çiz. Mor çimler, turkuaz bir gökyüzü olsun. Tüm renklere kucak açan bir gökkuşağı. Ağlamayan çocuklar, yüzü gülen insanlar çiz. El ele tutuşan çiftler, kavga etmeyen arkadaşlar. Silah yerine mis kokulu çiçek yetiştiren fabrikalar çiz. Savaş yerine birbirine dostluk ilan eden ülkeler, Ağaçları kesmek yerine koruma altına alan yasalar, Denizleri, sokakları, duvarları tertemiz şehirler çiz. Herkesin karnının tıka basa doyduğu, yere düşenin elinden tutulduğu, çocukların kaçırılmadığı, kadınların dövülmediği bir dünya çiz. Hayvanların öldürülmediği, kızların zorla evlendirilmediği, herkesin istediği işi yapabildiği, çocukların çalıştırılmadığı bir resim çiz. Otur bir kalem bir kağıt al eline, hayalimde, hayalinde, hayalimizdeki o dünyayı çiz. Bu resmin adı masal olsun. Bu dünya olsa olsa masallarda olur. Sen, sen en iyisi otur bize bir masal çiz.